Evet, bugün sizlerle Piranha DEKUPAJ testere incelemesiyle karşınızdayım. Piranha ürünlerini yine alıp incelemeye devam ediyoruz. Piranha bağımlılık yaptı. Bugünkü ise Piranha DEKUPAJ testere. Şurada da seri numarasını görüyorsunuz. Öncelikle kutu üzerinde yazan özelliklerine bakalım. kırk beş derecene ayarlanabilir e, plakası varmış. beş yüz watt, üç bin devir dakika, elli beş milimetre kesim kapasitesi, sürekli çalışma, kaymaz sap. Kutu üstünde yazan özellikleri bu kadar. Şimdi ürünümüzü incelemeye geçelim. Ürün incelemesine geçmeden önce kutu içerisinden çıkanlara bir bakalım. Kutu içerisinden bir adet alyan şuraya şöyle takılı olarak geliyor. Bir adet ahşap ucu ve bir adet demir kesme ucu. İki tane kömür. Bu kömürlerin çıkması iyi bir özellik mi, kötü bir özellik mi bilemedim. Neredeyse motorlu Piranha ürünlerinin hepsinden çıkıyor. Matkabın içinden de çıkmıştı. Ve bir adet İngilizce Türkçe kullanma kılavuzu. Bu kılavuzda benim en çok dikkatimi çeken şey şuradaki kullanma ömrünün yedi yıl yazısı. yedi yıl bu ürünü kullanabilir miyiz bilmiyorum ama yine de yazmışlar. Bence bu altı ayda bozulur. Neyse. Bu da uçlarımız. Bir adet ahşap ve bir adet metal kesme ucu çıktı içinden. Böyle bir alyan. Şimdi ürünümüze bakalım. Bu ağzındaki şeyi ben başka bir yerden temin ettim. Şöyle bir şey aldım. yedi buçuk liraya. Ee, bu üründe beni hayal kırıklığına uğratan şey şu yerin plastik olması. Burasını ben resimde gördüğümde metal sanmıştım. Burası plastik. Burası demir. Şu şeyi, testere ağzını odakla. Testere ağzını sökebilmek için böyle bu alyanı şuradaki iki vidayı gevşetmemiz lazım. Gevşettikten sonra bunu çıkarıyoruz. Mesela şu ucumuzu takalım.
Şuradaki gediye bunu sokuyoruz. Şurada da bir yuvarlanan bir şey var. Bu yuvarlanan şey üstüne denk getirelim. Bir dakika. Hı. Oturttuktan sonra bunu sıkıyoruz. Buradaki şeyleri ufak yaptığından anahtarı sokması zor. Bakın şu şey biraz odaklasın da bakın. Buna rahatça girerken buna biraz zor giriyor. Biraz yamukluk var. Ah, sonuna kadar sıktık. Ve tamam, kullanmaya hazırız. Bunun kötü özelliklerimden biri ise hız ayarı değil. Sadece açık kapalı var. Tutuşu iyi gibi ama biraz ufak gibi makine. Gözüme ufak göründü. Bir de şuraya elektrikli süpürge bağlamak için bir şey koymuşlar ama bu kısa. Buraya şey hmm, boru kelepçesi takılmaz. Burası ufak olmuş. Kötü özelliklerinden biri de bu. Bir de dar. Takılmış olmak için mi takılmış bilemedim tam. Bunu ben yüz yirmi liraya aldım. Kablo uzunluğu ise gayet yeterli. Kablo uzunluğu bir metre yetmiş beş santim. İşte böyle bir makine. Şimdi bir iki kullanma şeyi yapalım. Ha bir de söyleyeyim şunu. Şu sıkıntı ya. Şuradaki iki şeyden şu şey sokulmuyor. Bakın böyle. Zar zor sokuluyor. Sıkabildiğim kadar sıktım. Şu tabloya da bakalım. Tablo. Bazı ürünlerde tablo yamuk oluyormuş. Bakın bunda da biraz yamuk gibi. Yamuk mu değil gibi de. Benim için pek tablonun yamuk olması önemli değil. Bir iki ahşap şey kessin yeter. Şunu nasıl güzel şey yapıldığına bakalım. Bunu gevşettik bakın. Bu böyleyken bunu yukarıya ittirip böyle yatırmamız lazım. Bu böyle kilitliyor herhalde. Şurada da şurada şeyi de var. Kaç derecede olduğunu gösteren. Tabi doğru mu gösterir, yanlış mı gösterir? Burası muallakta. Şurada şeyleri varmış, bir şeyleri var işte. Böyle ayarlanıyor. Sıfıra getirdiğimizde de böyle ittirip şunları sıkıyoruz. Da böyleyken de sıkabiliriz işte. Ne yapmak istediğinize göre değişir. Bunu tekrar sıkalım. Düz olsun.
Pirana gene yapmış yapacağını. Neyse şimdi bir iki deneme kesme bir şeyler yapalım hadi.
İçinden çıkan mavi ahşap kesme ucuyla bu yumuşak bir selvi ağacını kesmeyi deneyeceğiz. Hadi. Kesimi biraz pütürlü ama yine sorun değil. Hızlı, en azından hızlı kesti. Bu da kestiği yeri kamera odaklarsa. Bu çok yumuşak bir ağaç. Kesimi gayet kolay. Şimdi ise biraz daha sert olan çam ağacını keseceğiz. Çam ağacı olduğunu tahmin ediyorum. Bunu da gayet hızlı ve temiz gibi kesti. Bunlar kesmesi kolay ağaçlar. Yine de hızlı kesti. Şimdi ise bir sunta var. Sunta keseceğiz. Bunu diğerlerine göre yavaş kesti. Biraz da yamuk kesmiş gibiyim. Bu benim hatam belki de. Şimdi ise en zoru dörde on bir kalas mı desek, çıta mı desek işte onu kesmeyi deneyeceğiz. Asıl test bu. Size belki yavaş gelebilir ama aslında gayet de hızlı kesti. Bakın böyle pek de pürüz bırakmadı. Biraz yamuk kesmiş ama artık ona yapacak bir şey yok. Bunun hassasiyeti çok düşük. Burada da boya izleri kalmış. Bu da bıçağımız. Şimdi ise yedi buçuk liraya aldığım e, Baytek marka ahşap kesme ucuyla birkaç deneme yapalım. İlk denememi ilk kestiğimiz yumuşak selvi ağacıyla yapacağız. Bundan da kesmeye başlayalım.
Gördüğünüz gibi aynı hızla, aşağı yukarı aynı hızla kesti. Bu da kestiği yer aynı gibi. Pek bir fark bunda göze çarpmadı. Şu şeyi keselim. Çam ağacını. Çam ağacını da aşağı yukarı aynı zamanda kesti gibi. Bu yamuk kesmeler biraz da benim hatam. Acele acele kesiyorum. Burada da ince sunta var. Bunda biraz fazla, biraz ittirdiğimden daha hızlı kesti diğerine göre. Bu benimle alakalı bir şey. Burada ise o çam şeyimiz var. Çam kirişimiz. Şimdi fark burada belli olacak. Biraz zıplama yaptığından baktım, bir şey yok gibi. Devam. Aldığım uç diğerine göre biraz daha hızlı kesti. Kameradan bakınca biraz yamuk gibi görünüyor ama gözle bakınca düz gibi. Tam çözemedim, yamuk mu düz mü? Bir yamukluk var gibi. Pek ısınmamış ucu. Bir yamukluk var gibi ama tam çözemedim, yamuk mu değil mi? Şimdi metal kesme ucunu taktım, içinden çıkan. Bu sefer de yamukluğu düzeltmeye çalıştım. Diğer tarafa yamuk oldu gibi. Şimdi şöyle bir alüminyum profili buldum. Bunu keseceğim. Ben metal kesmeden önce keseceğim yeri yağlarım. Daha kolay kesmesini sağlar. Sıkıca tutalım. Metal kesmesini ben beğendim. Gayet hızlı ve temiz gibi kesti. Bakın. Bu profili gayet hızlı kesti. Tabi yağlamamızın da etkisi var. Yağlamak önemli. Her yer yapış yapış alüminyum tozu oluyor ama yapacak bir şey yok.
Bu da testeremizin ucu. Şimdi ise metal bir plaka buldum. Bunu kesmeye çalışacağız. Bakalım kesebilecek mi? Şöyle şu kalınlıkta. Tahmini bir milimden az gibi. Önce tabii yağlayalım. Bunu kesmek gerçekten de çok tehlikeli. Çok zıplama yapıyor. İnsan kesmeye korkacak. Çok zıplama yaptığından korktum, bir yere mi sürtüyor diye ama yine sürtmer de ince olduğundan çok zıplama yapıyor. Yine de devam edelim. Daha fazla kesmeye götüm yemedi. Yeter bu kadar kestiğimiz. Yine de başarılı gibi. Bunu metal kesmesi de fena değil, güzel. Evet, Piranha ürün incelememiz, incelememiz bu kadardı. Lütfen e, kanalıma abone olur musunuz? Lütfen. E. Lütfen. İşte bunları kestik. Böyle ürün incelemelerinin devam etmesini isterseniz kanalıma abone olun. Lütfen, lütfen, lütfen. Bu alüminyum kesmesini beğendim. Profil kesme de gayet başarılı gibi. Şeyi de göstereyim, şu tetik kesmesini. Düğmeye bastık gibi. Düğmeye bir daha bastığımızda kalmıyor. Bir daha basmamız lazım tetiğe. İşte. Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda bildirin lütfen.